İllere göre vaka sayıları ne oldu? Türkiye'de üretimi için onay alan Sputnik 5 aşısını ve Türkiye'de aşılama ne durumda? Bunları konuşacağız. Konuğum Profesör Doktor Vefik ARICA ile. Efendim hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hocam haftalara göre risk haritası ne durumda? Bilançoya bir bakalım ve şunu sormak istiyorum. Sizce son durum nedir şu anda? Vefat sayıları artıyor fakat vaka sayıları düştüğü halde vefat sayıları artıyor. Bunun nedeni nedir?
Yani maalesef tabii vaka sayıları gittikçe artıyor. Hepimizin ve Sağlık Bakanımızın dediği gibi şu an Türkiye haritasına baktığımızda mavi ilimiz şu an maalesef yok, sıfır. Sarı ilimiz sadece bir ilimiz, bu sarı il eşdeğer Şırnak ve 5 ilimiz turuncu renk. Geriye kalan da 75 ilimizde kırmızı renge bürünmüş durumda. Nüfusa baktığımız zaman Türkiye ortalamasının %94-95 civarında kırmızı renge büründüğünü söyleyebiliriz. Çünkü Şırnak'ın nüfusu az olduğu için %1'lik bir rakama tekabül ediyor. Ama bizi en çok alarme eden veya irrite eden İstanbul. İstanbul'da şu an bir hafta boyunca toplam vakanın 3'te 1'i İstanbul'da, yani 142 bin tane vaka ile İstanbul ön planda gidiyor. Üç büyük şehir arasında.
Ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı, İstanbul'da vaka sayıları 5 haftada 5 kat artmış.
Aynen bu durumda. Tabii tabloya da baktığımız zaman tabloda vefat sayıları gittikçe artıyor. Hani önceden hep benim bir deyişim vardı bir ay önce. Her gün bir uçak kazasıyla vatandaşlarımız vefat ediyor. Artık bir uçak dolusunu da geçti. Neredeyse 1,5 uçak düzeyinde 318 vatandaşımız vefat etti. Her saat başı 13 tane vatandaşımız vefat ediyor. Bu sayılar çok ciddi sayılar. Hani bazen bir kişi bile canımızı acıtabiliyor eğer kendi sevdiğimizse. Tabii vefat sayıları ne zaman azalacak? Tedbirler bir hafta alındı ama yaklaşık 7-8. gündeyiz. Tabii biz vakaları öncelikle ilk tedbirlerden sonra 62 binden 55 bine, yani %10'luk bir düşüşü tespit ettik yaklaşık 7 günde. Öncelikle vaka sayıları düşecek. Bundan 14 gün sonra, yani 2 hafta sonra ağır hasta sayısında düşüşler görülecek. Ondan 14 gün sonra da ölüm sayılarına yansıyacak. Yani biz vefat sayılarını ortalama bir ay sonra, yani bayramdan sonra düşüş olarak göreceğiz. Eğer tedbirlere uyar isek, aşı hızını aynı bu şekilde devam edersek. Tabii şu an %95 nüfusumuz kıpkırmızı, özellikle Çanakkale, İstanbul ve Yalova alarm durumuna geçmiş durumda. Belirli iller Doğu ve Güneydoğu yine sakinliğini koruyor açıkçası. Halen o turuncu dediğimiz Eğer tedbirlere uymazsak muhtemelen önümüzdeki haftadan sonra Şırnak'ta dahil artık kırmızı bir renge bürüneceğiz. Ama tedbirlere uymazsak. Ama şu an %10 vaka düştü. Önümüzdeki haftadan sonra ağır hasta sayılarında düşüş bekliyoruz ama Türkiye'nin asıl başarısı aşılamada, az önce siz de bahsettiniz. 20 milyonu geçti.
Hı hı.
20 milyon demek %15 insanımız, nüfusumuzun %15'i şu an aşılanmış durumda. Bu ciddi bir rakam.
Aşılama konusuna değineceğiz ama ben öncelikle aşı çalışmalarına